Mevsim bahardı doğduğumda. Henüz sararmıştı otlar, kurumamıştı yapraklar. Cemre düşmüştü, ben kaldırdım. Nasılsa toprağa karışmayacak mıyız deyip bıraktı elimi. Gücüm, kuvvetim yerindeydi. Ne olduysa bana o senenin sonunda oldu. Yaş aldıkça taşıyamaz oldum. Omuzlarım düştü, sırtım büküldü. Ayaklarım desen birbirine sürttü. Nihayet bana da uğramıştı hazan. Saçımsa önce soldu, sonra döküldü. Akreple yelkovanı hiç sorma. Düşman oldu zatımla. Zamanın acımasız yüzünü o vakit gördüm. Yola düşme vaktidir şimdi. Kim bilir belki bir daha vedalaşamam. Zira vakit tamam.